Gene misafirin geldi kızım. Kızlar sırnaşırlar. Feride gene o akraban geldi. Feride gene o... Elinde bir kutu çikolata. Yok şuracıkta bir arkadaşına gelmiş de... geçerken de bana uğrayayım demiş de. Hepsi yalan. Sanki ben anlamıyor muyum niçin geldiğini?
Ya. Niçin geliyormuş acaba?
Bana ne canım? Neriman Hanım'la istediklerini yapsınlar. Ama ne de olsa yani teyzemin oğlu. Öyle bir kadınla düşüp kalkmasını istemem elbette. Allah bilir bana her gelişinde ona uğruyordu pis çıyan. Ama çok ayıp değil mi Müjgan abla? Niye gülüyorsun abla?
Anlaşıldı kızım, sen Kamuran'ı sahiden seviyorsun.
Ne dedin? Ne dedin?
O pis çıyanı sahiden seviyorsun dedim.
Ay bırak! Ay bırak beni!
Ay bırak beni gelin kız.
Söylersin.
Yapma dur. Dur yapma, rezil olacağız.
Abla! Abla!
Rezil olacağız, yapma dur. Ay, ay, ay ölüyorum.
Söylediklerini geri alacaksın.